Merhaba sevgili 3. sınıf öğrencileri. Bu videomda sizlere çok güzel çarpma problemleri çözeceğim, anlatacağım. Bir çiftlikte 25 tavuk, tavukların 27 fazlası inek vardır. İnek ve tavukların ayak sayısı kaçtır diyor. Tavukları biliyoruz zaten. 25 tavuk. Hemen tavukların ayaklarını bulalım. Yani 25 ile 2'yi çarpıyoruz. 2 ayak olduğu için tavuklarda. 2 kere 5 10. Ne yapıyorduk? 10'un sıfırını yazıyoruz. Elde var 1 diyoruz. Bunu daha sonra vereceğiz. Çarpmamızı 2 ile 2'yi çarptıktan sonra vereceğim. 2 kere 2 4. Bir elde 5. Şimdi oldu. 50 ayak tavuklardan. Tavukların ayakları oldu. Şimdi gelelim ineklere. Tavukların 27 fazlası inek varmış. Şimdi ineklerin sayısını bilmiyoruz. O zaman ne yapacağız? İlk önce ineklerin sayısını bulacağız. Yani 25 ile 27 fazlası dediği için toplayacağız. 5, 7 daha 12. 12'nin ikisi elde var 1. Hemen verebilirim. Çarpma işleminde bekletiyorum ama toplamada hemen verebilirim eldeyi. 2, bir elde 3 oldu. 2 de burada 5. 52 inek oldu. Şimdi ineklerin de ayak sayısını bulmam lazım. Her inekte 4 ayak olduğu için 4 ile çarpacağım 52'yi. 4 kere 2 8, 4 kere 5 20. 208 ayak da ineklerin ayakları oldu. Ve bunların toplam ayak sayısını soruyor. İnek ve tavukların beraber. O zaman 208 ineklerin ayakları. 50 de tavukların ayakları vardı. Topluyorum 8, 5. Demek ki 258 ayak oldu toplam. Bu şekilde sorumu çözdüm. İkinci soruya bakalım. Bir fırıncı günde 14 çuval undan ekmek yapıyor. Her bir çuvalda 47 kilogram un olduğuna göre fırıncı günde kaç kilogram un tüketiyor? Evet, ne yapıyoruz? 14 ile 47'yi çarpıyoruz tabii ki. Evet, ilk önce birler basamağından başlıyoruz. 7 ile 4'ü çarpacağım. Sonra 7 ile 1'i çarpacağım. 7 kere 4 28. 28'in 8'i. Elde var 2. Duruyor. 7 kere 1 7. Şimdi eldeyi veriyorum. 9 oldu. Ve 7 ile çarpmamı tamamladım. Sıra geldi 4'e. 4 ile önce birler basamağından başlıyorum. 4 kere 4 16. 16'nın 6'sı. Elde var 1. 4 kere 1 4. Bir elde 5. 56 oldu. Bir de ikinci yaptığım sayıyı yazarken ne yapıyorduk? Bir basamak boş bırakıp daha sonra başlıyorduk ve sola doğru gidiyorduk. Ve şimdi bulduğum sonuçları topluyorum. 8 aşağıya. 9, 6 daha 15. 15'in 5'i elde var 1. Verdim buraya 6. Demek ki 658 kilogram un tüketiyormuş fırıncımız. Üçüncü soruya bakalım.
Pazarcı her birinde 26 kilogram domates bulunan kasalardan pazara 12 tane getirdi. Domateslerin 217 kilogramını sattı. Geriye kaç kilogram domatesi kaldı diyor. Şimdi 26 kilogram olan 12 tane kasa getirmiş. O zaman 26 ile 12'yi önce çarpalım. Bakalım domateslerin tamamı kaç kilogram çıkacak. 2 kere 6 12. 12'nin ikisi elde var 1. 2 kere 2 4. 1 elde 5. Devam edelim. 1 kere 6 6. 1 kere 2 2. Topluyorum. 2, 5, 6 daha 11. Buraya verdim. Elde var 1'di. 3 oldu. 312 kilogram domates oldu. Ve bunların 217 kilogramını satmış. O zaman 312 kilogramdan 217'yi çıkarıyorum. 2'den 7 çıkmaz. Komşudan bir onluk aldım. 12 oldu. 12'den 7 çıktı 5. Komşuda 1 vardı. Verdiği için 0 kaldı burada. 0'dan 1 yine çıkmaz. O da diğer komşudan alır. Burası oldu 10. 10'dan 1 çıktı 9. Komşuda ise 3 vardı. Birisini verdiği için 2 kaldı. 2'den 2 çıktı 0. Demek ki 95 kilogram domatesi kalmış pazarcının. Bu şekilde yaptık. Hasan her gün 25 tane soru çözmektedir. 3 hafta sonra toplam kaç tane soru çözmüştür? 3 hafta ilk önce onu bulmam lazım. Bir haftada biliyorsunuz 7 gün var. 3 haftada kaç gün olduğunu bulmak için 3 ile 7'yi çarpacağım. 3 kere 7 21 gün oluyor 3 hafta. Her gün 25 tane çözdüğü için 25 ile 21'i çarpacağım ve böylece çözdüğü soruların hepsini bulacağım. 1 kere 5 5. 1 kere 2 2. 2 kere 5 10. 10'un 0'ı elde var 1. 2 kere 2 4. Bir elde 5. Ve topluyorum. 5, 2, 5. Demek ki 525 soru çözmüş 3 haftada Hasan ve cevabı buldum. 5. sorumuz, yandaki rakamlarla oluşturulacak 3 basamaklı en küçük çift sayının 3 katı kaçtır diyor. Şimdi buradaki rakamları kullanarak en küçük yapacağım, bir de çift yapacağım. Bir kere en küçük olması için küçük sayıyı öne yazmam lazım. Yani burada 2'yi başa yazabilirim. 2'yi başa yazdım. Geriye 6 ve 7 kaldı. Şimdi ben yine sayımın küçük olması için 6'yı ortaya, 7'yi en sona yazmam gerekir. Ama 7'yi en sona yazamıyorum. Neden? Çünkü 7'yi en sona yazarsam, birler basamağına 7'yi koyarsam buradaki oluşturduğum sayı tek olacak. Çünkü 7 tek bir sayı. O zaman 7'yi oraya koyamadığıma göre mecburen 6'yı koymak zorundayım. Çünkü 6 çift, böylece sayımız çift olacak ve 7'yi ortaya koymak zorunda kalıyorum. Ve yapabileceğim en küçük sayı çift sayı bu şekilde oldu. 276. Bunun 3 katı diyordu. Artık işim kolay. 3 ile çarpabilirim şimdi.
3 kere 6 18. 18'in 8'i. Elde var 1. 3 kere 7 21. 1 de elde 22. Elde var bu kez 2. 3 kere 2 6. 2 de elde 8. Cevabım 828 oldu. Turgay 13 yaşındadır. Annesi Turgay'ın yaşının 2 katından 15 fazla olduğuna göre Turgay ve annesinin yaşları toplamı kaçtır diyor. Şimdi Turgay'ı biliyoruz. Onu koyalım 13 yaşında. Annesi Turgay'ın yaşının 2 katından ve bu kadar fazlaymış. Önce 2 katını bulalım. Yani çarpalım. 2 kere 3 6. 2 kere 1 2. 26 çıktı. Bir de 15 fazlaymış. 26 ile 15'i toplamam gerekiyor. 6, 5 daha 11. 11'in 1'i elde var 1. Verdim buraya bir eldeyi. 3 oldu. Bir de burada 4. Annesi 41 yaşında oldu. Ve şimdi ne diyordu? İkisinin yaşlarının toplamı. 41. Turgay da 13 yaşındaydı. Onu da yazıyorum ve topluyorum. 1, 3 daha 4. 4, 1 daha 5. İkisinin yaşlarının toplamı 54 oldu. 18 katlı bir apartmanın her katında 8 daire vardır. Her dairede 6 pencere olduğuna göre bu apartmanda kaç pencere vardır? Şimdi apartman 18 katlı ve her katta 8 daire var. Önce ben 8 ile çarpacağım ve bütün daire sayısını, ne kadar daire varsa hepsinin sayısını öğrenmiş olacağım. 8 kere 8 64. 64'ün 4'ü elde var 6. 8 kere 1 8. 6 da elde 14. 144 daire oldu. Ve her dairede 6 pencere varmış. O zaman 144 ile 6'yı çarpacağım ve bütün pencere sayısını bulacağım. 6 kere 4 24. 24'ün 4'ü elde var 2. 6 kere 4 24. 2 de elde 26 oldu. Yine elde var 2. 6 kere 1 6, 2 de elde 8. Demek ki 864 pencere varmış. Bu şekilde cevaba ulaşmış oldum. Bir lokantada 27 masa vardır. Bu masaların 19 tanesinde 12'şer sandalye, geriye kalan masalarda 15'er sandalye olduğuna göre lokantadaki sandalyelerin sayısı kaçtır diyor. Şimdi 19 masada 12'şer tane sandalye varmış. Önce onları bir bulalım. 19 ile 12'yi çarpalım, bakalım kaç sandalye yapıyor. 2 kere 9 18. 18'in 8'i elde var 1. 2 kere 1 2. Bir elde 3. 1 kere 9 9. 1 kere 1 1. Topladım. 8. 3 9 daha 12 elde var 1 verdim. 228 sandalye oldu. Geriye kalan masalarda da bu kadar varmış. Şimdi geriye ne kadar masa var? Ne kadar kalıyor? 27 hepsi masaların. 19 tanesini söyledi. 19 taneyi çıkarayım. 19 masayı. Geriye kalanları bulayım. 7'den 9 çıkmaz. 17 oldu. 17'den 9 çıktı. 8. Burada kaldı 1. 1'den 1 çıktı 0. Demek ki geriye 8 masa kalıyor. Bu masalarda da 15'er sandalye varmış. O zaman 15 ile 8'i çarpıyorum. 8 kere 5 40. Elde var 4. 8 kere 1 8. 4 de elde 12. 120 sandalye de burada var.
228 ve 120'yi şimdi topluyorum. Böylece bütün sandalye sayısının hepsini bulmuş olacağım. 8, 2, 2 daha 4 ve 348 sandalye oldu bu lokantada. En yakın onluk olarak 180 sayısına yuvarlanabilen en büyük tek sayının 5 katı kaçtır diyor. Şimdi ben sayıyı bilmiyorum ama ipucunu değerlendireceğim. 180'e yuvarlanan sayıları düşünmem lazım. Şimdi şöyle bir yazalım. 180'e kimler yuvarlanıyor? Mesela hemen yanında 179 var değil mi? 178 yine yuvarlanıyor buraya. 177 de 180'e gidiyor. Şöyle aralarına çizgi koyayım. Mesela 176 var değil mi? 180'e giden ve 175 var. Çünkü birler basamağında bakın 5 var ve ileri gidiyor. Bu da 180'e yuvarlanıyor. 174 olmaz. Çünkü 174'ü yazamam. O 180'e gelmez. Bunun birler basamağında 4 olduğu için bu geri döner. 170'e döner. O zaman bunu sayamam. Peki başka var mı? Var tabii ki. 180'e yuvarlanan bir de 180'in önündeki geriye dönen sayılar var. Mesela 181 var. Çünkü 1 olduğu için geriye dönüyor. Başka 182 de 180'e yuvarlanıyor. 183 de buraya gidiyor. Ve 184 sayısı da 180'e yuvarlanıyor. Peki 185 olur mu? Olmaz. 185'in birler basamağında 5 olduğu için o 190'a yuvarlanır. 180'e yuvarlanan bütün sayıları yazdım. Burada diyor ki en büyük ve tek. Şimdi bunların içinde en büyük sayı 184 ama ben bunu alamam. Neden? Çünkü 184'ün birler basamağına baktım. Çift bir rakam var. 4 var. O zaman 184 sayısı çift bir sayı. Ama benden tek sayı istiyordu. O zaman ben bunu alamadığıma göre kim kaldı başka büyük? 183 kaldı. 183 evet tek. O zaman en büyük sayı olarak, en büyük tek sayı olarak 180'e yuvarlanan 183'ü almak zorundayım. Ve bunun 5 katı diyor. Şimdi artık sorumu bitiriyorum. 5 kere 3 15, elde var 1. 5 kere 8 40. Bir de elde 41. 41'in biri elde var 4. 5 kere 1 5. 4 de elde 9. Demek ki cevap 915 oldu.